Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Hoca. Temelim yok, hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. Sayfa yetmişe geldik. yetmişinci sayfada soru sayfası, sayfanın ismi ve on tane soru var. on tane soru üzerinde ondalık sayıları anlatmaya çalışmış. Şimdi sizlerle birlikte birinci sorudan itibaren çözmeye başlayacağız. Kitabı temin edeceğiniz noktalar videonun altındaki açıklama linklerinde mevcut. Buraya tıkladığınızda kitapları temin edebilirsiniz. Yer yer öğrenci kampanyaları oluyor ama hani e, kitabı temin edeceğiniz ya da sipariş vereceğiniz zaman da ne tür kampanyalar olur onu şu an kestiremiyorum. Sonrasında arkadaşlar bu kitabın bütün çözümlerini istiyorsanız, bu videoların bütün çözümlerini istiyorsanız şurada bütün video çözümleri hemen sağ üst köşedeki i harfine tıkladığınızda bütün videoları görebileceksiniz. Arkadaşlar birinci soruya geçmeden önce diyorum ki kitabımızın videolarını paylaşırsanız daha çok kişiye hitap edersek hem yeni kitaplar için anlaşma yapacağımızda bize referans olur. Böylelikle yeni kitaplar yaparız. Hem de çekiliş yapabileceğimiz kitap sayısı artar. Ve böylelikle size yeni kitaplar, yeni e, çekilişler ya da ne bileyim yeni kampanyalar sunabiliriz. Bunun için sen de hem kendine hem senden sonra gelecek olan kuşağa yardımcı olmak için bu videoları lütfen paylaş. Hem desteğini esirgeme hem de hem bize hem de kendine yardımcı olmuş ol arkadaşım. Hadi gelin birinci soruyu çözelim ve birinci soruda neler var hep birlikte görelim. Birinci soru demiş ki üç eksi sıfır nokta kırk dört sıfır nokta seksen dört artı sıfır nokta kırk dört işleminin sonucu kaçtır? Gençlik, bu sorunun birçok çözüm yöntemi vardır ama e, en genel geçer çözüm yöntemi yukarıdaki işlemi yapmak. Mesela yukarıda üç eksi sıfır nokta kırk dört. Şöyle yapalım. üç nokta yapalım ve iki tane sıfır koyalım. Neden? Çünkü eğer ki ondalık sayılarda çıkarma işlemi yapıyorsan virgüllerin alt alta gelmesine dikkat etmen gerekiyor. E burada virgül yok, tam sayıysa tam sayıdan sonra bir virgül koyar, iki tane de formaliteden sıfır koyarım. Çünkü bu sıfırlar herhangi bir şey değiştirmeyecektir. Şimdi sıfırdan dört çıkmaz. Komşuya gittik onluk aldık ama komşunun kendine hayrı yok. Bu da buraya gelecek. üç bunlara bir onluk verecek ve artık üçe iki diyeceğiz. Bu da buna bir onluk verecek. Burada da dokuz kaldı. Burası da on oldu. ondan dört çıktı. altı kalır. dokuzdan dört çıktı. beş kalır.
Ve bu üçtü. üç artı iki oldu. ikiden sıfır çıktı. iki kalır. Ne oldu? iki nokta elli altı. Demek ki şu yukarısı neymiş? iki nokta elli altı. Aşağıya geldik. Aşağıda sıfır nokta seksen dört ile sıfır nokta kırk dört var. Yine ondalık sayılar toplanırken virgüller alt alta gelecek şekilde yazılır ve toplanır. dört dört daha sekiz, sekiz dört daha on ikinin ikisi elde var bir, sıfır, bir de elde on iki. Ne oldu? bir nokta yirmi sekiz. Yukarıda iki nokta elli altı, aşağıda bir nokta yirmi sekiz elde ettik. iki nokta elli altı bölü bir nokta yirmi sekiz yaparken ikisinde de virgülden sonra iki basamak var. O zaman virgülleri birer basamak kaydıralım. Buradan buraya getirdik. yirmi beş nokta altı oldu. Bu da bir getirirsek, bir basamak kaydırırsak on iki nokta sekiz olur. yirmi beş nokta altıdan sonra hala sayımız virgüllü olduğu için bir basamak daha kaydırıyoruz ve iki yüz elli altıyı oluşturuyoruz. Yani virgülsüz hale getiriyoruz. Buradan da on iki nokta sekizden sonra bir basamak daha kaydırıp yüz yirmi sekiz hale getirip ve bu şekilde de virgülden kurtardık. O zaman iki yüz elli altı yüz yirmi sekizin artık bölünebilir ve iki yüz elli altı yüz yirmi sekizin iki katıdır arkadaşlar. Bu sorunun cevabı da iki olur. iki yüz elli altı yüz yirmi sekize bölersek cevap iki çıkar arkadaşlar. Devirli ondalık sayıları içeriyor. İkinci soru devirli ondalık sayılar var ve biz devirli ondalık sayıları nasıl çözüyorduk? Hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyorsanız beraber soru çözerken size hatırlatalım. bir nokta dokuz, dokuzun üzerinde çizgi var. Bu ne demek? Şuraya yapalım. bir nokta dokuz, dokuzun üstünde çizgi var. Bu diyor ki sayının tamamını yaz. Virgül ya da üstünde çizgi olmuş şeklinde değil. Tamamı ne? on dokuz değil mi? Burada gördüğüm rakamlar on dokuz. Ve bundan üstünde çizgi olmayan kısmı çıkar. Burada sadece bir var. biri çıkarıyorum. Güzel. Bu yukarıda kalsın. Aşağı indik. Aşağıda da virgülden sonra üstünde çizgi olan kaç tane sayı var? Bir tane. Bir tane sayı için dokuz yazıyoruz. iki tane olsaydı doksan dokuz. üç tane olsaydı dokuz yüz doksan dokuz yazacaktık. üç tane dokuz yazacaktık. Ve böylelikle dokuz, on dokuz eksi bir on sekiz yapar. on sekiz bölü iki, dokuz da iki yapar. ikiye odaklandığım için direkt iki yazdım. Demek ki burası neymiş? ikiymiş. Güzel. Buraya geldik bir nokta yedi. bir nokta yedi için de şöyle yapalım ama birlikte çözelim. Bunda sen de gayret et. Birlikte çözelim. Nasıl yapıyorduk? Sayının tamamını yazıyorduk. on yedi. Üstünde çizgi olmayan kısmı yazıyorduk. Ne bu? bir. Aşağı indiğimizde virgülden sonra üstünde çizgi olan kadar dokuz koyuyorduk. Tamam. on yediden bir çıktı. Kaç kalır? on altı. on altı bölü dokuz. O zaman iki eksi on altı bölü dokuz yapacak. Eksi nereden geldi hocam? Eksi şu işlemin eksisiydi. iki eksi on altı bölü dokuz yaparken iki ile dokuzu çarpıyorsun. on sekiz, on sekiz eksi on altı bölü dokuz. on sekiz on altı çıkarsa kaç kalır? iki, iki bölü dokuz kalır. Cevap da iki bölü dokuz olur.
Ondalık sayılarda işlemlerin ne şekilde yapılacağını bilirseniz soruların ne kadar basit olduğunu kendiniz de görürsünüz arkadaşlar. Hadi bir sonraki soruya geçelim. Üçüncü sorudayız. Üçüncü soruda bir bölü bir nokta iki, bir, bir nokta iki artı iki nokta üç artı bir nokta beş var. Bunların hepsini toplayacağız ve cevap beş olacak. Nasıl yapacağız? Bakın bir nokta iki ile iki nokta üç topladık. üç buçuk, üç buçukları da bir buçuk topladık. beş. Bunu para olarak düşünebilirsiniz. bir lira yirmi kuruş, iki lira otuz kuruş toplanırsa ne yapar? üç lira elli kuruş. bir nokta elli kuruş da burada var. Toplam beş T L yapar. Ama bunları bu şekilde toplamayın da hadi gelin şu şekilde toplayalım. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyorum. bir nokta iki, iki nokta üç ve bir nokta beş. Hepsi toplam olduğu için topluyorum. iki, üç daha beş, beş daha on. onun sıfır elde var bir. bir, iki daha üç, bir daha dört, bir de burada beş. Ne oldu? beş nokta sıfır. Virgülü yazıyorum çünkü aynı hizaya virgül yazdım. beş nokta sıfır dediğimiz şey de zaten beş yapacaktır. Zaten soruyu çözerken de sana dedim ki burası beş çıkacak. Çünkü bir nokta iki ile iki nokta üçün toplamı üç nokta beş, üç nokta beş ile de bir nokta beşin toplamı beş yapar. bir nokta seksen iki sayısının rasyonel hali aşağıdakilerden hangisidir? Rasyonel hali. bir nokta seksen iki. Şimdi bir nokta seksen iki üstünde seksen ikinin üstünde çizgi var. Şöyle yazarken sayının tamamını yazıyorsun. yüz seksen iki. Sonra üstünde çizgi olmayan kısmı, yani sadece biri çıkarıyorsun. Bu da ne yapar? yüz seksen bir yapacaktır ama sonraya geçeceğiz ona. Sonra virgülden sonra üstünde çizgi olan kaç tane basamak var? iki tane basamak var. iki tane sayı var. Her sayı için dokuz koyuyorsun. yüz seksen iki eksi bir ne yapar? yüz seksen bir. yüz seksen bir bölü doksan dokuz. Bu sorunun cevabı yüz seksen bir bölü doksan dokuz yapar. üçe bölünür mü? Bölünmüyor. yüz seksen olsaydı bölünürdü ama yüz seksen bir olduğu için bölünmüyor. Ve sadeleştirme yapılır mı? Yapılmıyor. Şu an sadece yüz seksen bir nokta doksan dokuz diyoruz. Bir sonraki soruya geçelim. Beşinci sorudayız arkadaşlar. üç nokta beş bölü sıfır nokta sıfır yedi. Bu soruyu çözerken size bir ipucu vereyim. Arkadaşlar virgülden sonraki basamak sayılarını eşitleyin. Birinde virgülden sonra bir basamak var. Bunda iki basamak var. Bunu da eşitleyin ne yapar? Sonuna bir sıfır koyarsanız üç nokta elli. Peki. Sonra yukarıda virgülden sonra iki basamak olduğu için virgül iki basamak kaydırıyorum. bir, iki. Ne oldu? üç yüz elli. Aşağı indim. Aşağıda da sıfır nokta sıfır yedi var. Bunu da iki basamak kaydırıyorum. Ne oldu? yedi. Böylelikle üç yüz elli bölü yedi yapar. Bu da elli yapar. Bunu nasıl yaparım hocam? Diğer yöntemi şudur. otuz beşi ya üç yüz elliyi yediye böleriz. yediye bölerken otuz beşte yedi beş kere, beş kere yedi otuz beş. Çıktı sıfır. Şuradaki sıfırı da getirir şuraya yazarım ve elli olur. Cevap elli olur.
Altıncı soru sıfır nokta üç bölü sıfır nokta sıfır üç artı sıfır nokta dört bölü sıfır nokta sıfır iki artı sıfır nokta beş bölü sıfır nokta sıfır bir. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Biraz evvel size anlattığım taktiği burada da yapalım. Virgülden sonra iki tane basamak var. Bunda bir tane. O zaman virgülden sonraki basamak sayılarını eşitleyelim. Burada iki var, burada bir, eşitleyelim. Burada iki var, burada bir ve böylelikle eşitledik. Virgülden sonraki basamak sayıları eşitlendikten sonra yapacağımız işlem sadece bölme işlemi yapmak. Virgülleri kaydırıyorum. iki basamak kaydırıyorum. Yukarısı otuz, aşağısı iki basamak kaydırırsam üç yapar. Artı yukarı iki basamak kaydırıyorum kırk, aşağı iki basamak kaydırıyorum iki yapar. Artı yukarı iki basamak kaydırıyorum elli, aşağı iki basamak kaydırıyorum bir yapar. otuz bölü üç on, kırk bölü iki yirmi, elli bölü bir elli. Toplarsak on artı yirmi otuz, elli de burada seksen. Bu işlemin cevabı da seksen olur arkadaşım. Yedinci soru demiş ki sayıların ondalık hali aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla doğru verilmiştir? Şimdi biz sayıları ondalık hale çevirmek için ne yapacağız arkadaşlar? Paydamızın on, yüz, bin gibi sayılara eşit olması gerekecek. Payda kısmı, yani alt kısmının. Bunu mümkün yapabiliyorsanız bu şekilde çözeceksiniz. Bunu mümkün hale getiremiyorsanız yukarıdakini aşağıdakine böleceksiniz. Nasıl? Mesela dördü alalım. dördü beşe böleceğiz. dördü beşe böldüğümüzde ne yapar? dörtte beş var mı? Hayır. Buraya bir sıfır koyuyoruz. Buraya da bir sıfır koyuyoruz. Ve kırkta beş ne yapar? sekiz kere. sekiz kere beş kırk çıktı sıfır. Ve ne oldu birincisi için? Bunun için dört nokta dört bölü beş için sıfır nokta sekiz oldu. Şimdi içerisinde sıfır nokta sekiz olmayanları bir silelim. Bak sıfır nokta sekiz yok. Bunun için sıfır nokta sekiz. Bak bu sıfır nokta dört demiş. Bunu da sildim. Bu da sıfır nokta dört demiş. Bunu da sildim. Yani elimde iki tane sayı kaldı. Hepsini tek tek yapmama gerek yok. Ben bu çözerken eğer ki bu sınavdaysa zaman kazanmak istiyorsan arkadaşım. Mesela şu üçünü eledin mi? Evet, şu an üçünü eledin. Güzel. Üçünü eledikten sonra yapman gereken şey ne biliyor musun? İkisini kıyaslamak. B ile D'yi. Bak sıfır nokta sekiz bu. Evet, bu da sıfır nokta sekiz. Bu sıfır nokta dört, bu da sıfır nokta dört. Yani birbirinden farklı değil. Bu belir, B, hani bunu A, B'yi ya da D'yi seçmemde belirgin unsur değil. bir nokta üç, bu da bir nokta üç. Bu da belirgin unsur değil. İkisi de aynı. Ama bu sıfır nokta sıfır altmış dört, bu sıfır nokta altmış dört. Yani ben aslında dördüncü yani son işleme bakacağım. Son işlem hangisinde doğru verilmişse cevabım o olacak. Şimdi son işleme baktığımda sekiz bölü yüz yirmi beş var. Sen istersen bunu sekizi yüz yirmi beşe bölerek de yapabilirsin. İstersen başka diğer yöntemle, yani paydayı bin yaparak da yapabilirsin. Şimdi birinci soruda, yani birinci ifadede bölme işlemini gösterdiğim için burada da paydayı bin yaparak nasıl yapacağımızı göstereceğim. Çünkü dedik ya paydamız on, yüz, bin olması gerekiyor ya da on bin olması gerekiyor. Nerede? Ondalık sayı olması için. O zaman ben bunu on, e, bin yapmaya çalışayım. bin, on bin çok büyük olur. bin yapmaya çalışayım. bin olması için ne yapması lazım? yüz yirmi beşin sekiz ile çarpılması lazım. yüz yirmi beşi sekiz ile çarptığımda paydamız sekiz kere yüz yirmi beş bin yapacak. Burayı sekiz ile çarptığım için yukarıda sekiz ile çarpacağım. sekiz kere sekiz altmış dört. Ve bu şekilde oldu. altmış dört bölü bin oldu. altmış dört bölü bini yazarken de şöyle yazıyorsun. Yukarıdaki sayıyı ondalık sayı, şimdi ondalık sayıya çevirirken yukarıdaki sayıyı yazıyorsun altmış dört. Aşağıda kaç tane sayı var? Kaç tane virgül e, sıfır var? bir, iki, üç. üç basamak kaydıracağız. bir kaydırdık. Güzel. iki kaydırdık. Güzel. Üçüncü kaydırdık. Burada sayı yok. Sayıya buraya bir sıfır koyalım. Bir sayı oldu. Kaydırdık. Ne oldu? Ee, sıfır nokta altmış dört. Önüne bir şey koymamız lazım. Tam sayı olduğu için sıfır, sıfır tam sıfır nokta altmış dört. Yani şu sayı oldu. sıfır tam sıfır nokta altmış dört oldu. Böylelikle birinci ve beşinci, şey dördüncüyü, sadece birinci ve dördüncüyü yaparak doğru cevabı bulduk. Diğerleri sekiz bölü yirmi ve elli iki bölü kırkı da sen bul bakalım. Hangi yöntemi kullanırsan kullan. İster bölmeyi kullan, ister payda eşitlemeyi kullan. Ben bu soruda ikisini de sana gösterdim. sekizinci soruya geldik arkadaşlar. sekizinci soru rasyonel sayılar vermiş ve ondalık halini istemiş. Şıklara baktığımız zaman içerisinde devirli ondalık sayıların da gelebileceği belli. Ee, şimdi şıklarda bazı sorular şıklardan da gidilir. Hani ben şıklardan çözmeyeceğim ama şıka baktığım zaman arkadaşım bak mesela eğer ki bir nokta dört kesirinin üstünde çizgi varsa zaten şu dördünden biridir cevap. Eğer ki bak bu soruyu mesela çözsem kendi ben kendi başıma çözdüğümü düşüneyim. Mesela şu an bir testteyim, bir sınavdayım ve bana bu soru gelse ilk önce şunu çözerdim. Eğer ki bu ifadede bir nokta dördün üstünde çizgi varsa, şu çizgi varsa bu dördünden biridir cevap. Bunu elemiş olurum. Yok, eğer bir nokta dördün üstünde çizgi yoksa direkt cevap budur derim. Ama ben şimdi sana bunu e, nasıl yapalım? Hepsini tek tek bularak yapayım. dokuz bölü on bir, on bölü üç ve on üç bölü dokuz. dokuz bölü on birde ben ondalık sayıya çevirmek istiyorsam dokuzu on bire bölüyorum. dokuzda on bir yok. Buraya bir sıfır attım. Ne oldu? doksanda on bir. Buraya sıfır attığım için buraya da sıfır atmam lazım. doksanda on bir sekiz kere. sekiz kere on bir seksen ve çıkınca on. Bir tane daha sıfır koyuyorum. on etti yüz. Yüzde on bir dokuz kere. Değil mi? doksan dokuz yapacak.
sekize seksen sekiz yapıyor. Evet, seksen sekiz ve doksandan seksen sekiz çıkarsa iki. Bir tane daha sıfır koyuyorum. yirmi. yirmide on bir bir kere var. bir kere on bir. on bir çıktı. dokuz kaldı. dokuzda on bir yok. Bir sıfır indiririm. doksan. doksanda on bir. sekiz kere sekiz kere seksen sekiz çıktı. iki. ikide yok. sıfır koyuyorum. yirmide on bir. bir kere bir kere on bir. on bir çıktı. dokuz. dokuz yok. doksan. Bu şekilde gidiyor. Yani hep seksen bir seksen bir gidiyor. O zaman bunun e, yazarken şöyle yazıyorsun. sıfır nokta seksen bir. seksen bir seksen bir gidiyor ya. seksen birin üstünü çiziyorsun. Yani sıfır nokta seksen bir. Bu durumda cevap bu olmuyor. Cevap bu da olmuyor. Cevap bu da olmuyor. Cevap şu an e, B ve E arasında gidip geliyor. Hmm. Şıklardan gidenler için bu cevap kısmını yapıyorum. Şimdi doksan bölü, yani daha doğrusu dokuz bölü on bir yaptığım için burayı siliyorum. Bu alanda diğerlerini bulmaya çalışacağım ki diğer cevapları da bulalım. Tam net cevap bulalım. on bölü üç. onu üçe böleceğiz. onu üçe böldüğümüzde onda üç, üç kere üç kere üç, dokuz çıktı bir. Bir de yok, buraya bir sıfır koyuyorum. on oluyor. Buraya da bir virgül koyuyorum. onda üç, üç kere üç kere üç, dokuz. dokuzda ondan dokuz çıktı bir. Buraya bir sıfır koyuyorum. Buraya bir üç. Buraya bir sıfır. Böyle bu şekilde gidecek. Yani üç, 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 üç diye gidecek ama otuz üç diye değil, üç olarak gidecek. Yani bunun cevabı da üç virgül üç. üçün üstünde çizgi olacak. Yani üç virgül üç olduğu için de E şıkkında eledim. Sadece doğru cevabım B olacak ama ben bunu da yine yapayım. on bölü üçün cevabı üç virgül üçün üstünde devir vardı. Bunu sildik. Bunu silerken de şuraya geldik. on üç bölü dokuz. on üç bölü dokuz. on üç bölü dokuz da on üçü dokuza böleceğim arkadaşım. on üçte dokuz bir kere bir kere dokuz dokuz on üçten çıktı dört. Bir sıfır indirdim kırk. kırkta dokuz yok. Buraya bir virgül. kırkta dokuz kaç yapar? dört kere dört kere otuz altı çıktı dört. Bir sıfır koyacağım. kırkta dokuz dört kere dört kere otuz altı çıktı dört. Bu şekilde gidecek. Yani burada devam eden dört. Sürekli dört gidecek. O zaman bir nokta dört. dördün üstünde çizgi var. Ve cevap bir nokta dört olacak. dördün üstünde çizgi. Yani e, bu sorunun doğru şıkkı B şıkkı olacak arkadaşım. Dokuzuncu soru demiş ki üç nokta kırk beş virgül sıfır nokta yirmi yedi sayılarının rasyonel hali aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar devirli bir sayı ondalık sayıya çevrilirken bak bunu üç nokta kırk beş için yapalım. üç nokta kırk beş, beşin üstünde çizgi.
Evet, beşin üstünde çizgi var. Şimdi biz devirli bir sayı ve ondalık sayıyı çevireceğiz. Yani daha doğrusu rasyonel sayıya çevireceğiz. A bölü beş şeklinde yazacağız. Bunu yazarken şu şekilde yapıyoruz. Sayının tamamını virgülsüz ve çizgisiz olarak düşün. Nedir sayının tamamı? üç, dört, beş, yani üç yüz kırk beş. Bunun üstünde çizgi olmayanı çıkar. Çizgi olmayan ne var? otuz dört. otuz dördü çıkardık. Ve aşağı indik. Virgülden sonra üstünde çizgi olan kadar dokuz koyacağım. Üstünde kaç tane, hani kaç basamağın üstünde çizgi var? Bir basamağın sadece beşin üstünde var. Yani bir tane koyduk, dokuz. Sonra virgülden sonra üstünde çizgi olmayan sayı var mı? Evet var, dört. O zaman dört kadar da sıfır koyacağım. Yani kaç tane? Bir tane basamak olduğu için bir tane sıfır koydum. Devam edeceğiz. üç yüz kırk beş eksi otuz dört, bu da ne yapar? üç yüz on bir. üç yüz on bir bölü doksan yapacak. üç yüz on bir bölü doksanda sanırım sadece C şıkkında olduğu için cevap C olacak ama yine devam edelim yine. Diğerini de bulalım. sıfır nokta yirmi yedi, yirmi yedinin üstünde çizgi var. Ve sıfır nokta yirmi yedinin üstünde çizgi varsa sayının tamamını yazarsın. Sayının tamamını yirmi yedi. Hiç virgülsüz ve üstünde çizgi olmadan düşünüyorsun. Buradan rasyonel yani tam kısmı çıkarıyorsun. sıfır çıkarıyorum. Hiç çıkarmasam da olur ama yazayım yine. Öğrenelim diye. Virgülden sonra kaç tane basamağın üstünde çizgi var? iki basamağın. iki basamağın üstünde çizgi olduğu için doksan dokuz. iki tane dokuz koyuyorum. Eğer ki virgülden sonra başka bir sayı da olsaydı onun kadar da sıfır koyacaktım. Başka sayı olmadığı için sıfır koymuyorum. Devam edersek yirmi yediden sıfır çıkarsa yirmi yedi kalır. doksan dokuz da zaten getirip yazıyorum. yirmi yedi bölü doksan dokuz. Sadeleştirirsem ikisi de dokuza bölünür. yirmi yediyi dokuza bölersem üç. doksan dokuzu dokuza bölersem on bir. Yani üç bölü on bir. üç bölü on bir zaten burada var. Zaten bu işlemin cevabı da C oldu. Birincisi üç yüz on bir bölü doksan, ikincisi üç bölü on bir. İkisini de doğru veren şık C şıkkı ve bu da Ceyhan şıkkı oluyor arkadaşım. Ceyhan'a buradan selamlar. onuncu soruya geldik. bir artı bir bölü iki çarpı bir artı sıfır nokta üç işleminin sonucu kaçtır? Şimdi öncelikle şunu çevirelim arkadaşlar. sıfır nokta üç üstünde çizgi varsa arkadaşım bu daima üç nokta dokuza eşittir. Bu eş, bu da eşittir bir bölü üçtür ama ben sana şöyle öğreteyim. Sayının tamamını yaz. üç. Ondan üstünde çizgi olmayan kısmı çıkar. Sadece sıfır olduğu için çıkardım. Virgülden sonra üstünde çizgi olan kadar dokuz koy. Ne oldu orada? üç eksi sıfır üç. üç bölü dokuz. Yani gördüğün gibi en başta bahsettiğim şey oldu. Bu da eşittir bir bölü üç olacak arkadaşım. Yani burası bir bölü üç. Devam edersek önce parantez içi yapılacağı için parantez içinde bir artı bir bölü üç var. Bunu yapacağım. Sonra zaten burada da bir artı bir bölü iki var. İkisinin de sonuçlarını çarpacağım sonraki işlemde. bir artı bir bölü üç de şöyle toplanır. bir ile üçün çarpımı üçtür. bir de burada var dört. dört bölü üç.
bir ile bir bölü iki de şöyle toplanıyor. bir ile ikinin çarpımı iki. bir de bunu eklersek üç. üç bölü iki. Ve çarpım haline geldiği zaman üç çarpı dört bölü iki çarpı üç olur. Sen istersen şöyle yaparsın. üç kere dört on iki. üç kere iki altı dersin. on iki de altıya bölersin, iki yaparsın. İstersen benim gibi kısa yoldan yaparsın. Dersin ki üçler birbirini götürür. dördü de ikiye bölerim. iki yapar. Cevap da iki olur dersin. Hangisi işine gelirse o şekilde yaparsın. onuncu soru için cevap E şıkkı, yani Edirne. Edirne'ye de selamlar onuncu soruda. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.